Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çilek modeli yapacağız. Hadi videomuza başlayalım. Başla. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bu çatalın üstünde yapıyor işliyorum. Bir türlü yapamadım, takımı kaçırıyorum. Bu yirmi iki tane dolduruyorum çatalın üstüne. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi ikiden sonra bunu çekiyorum. Böyle çıkarıp hepsini birden alıyorum ki yuvarlak olması için. Biraz uğraşıcıdır ama model olarak güzel.
Şu aradan yandırıyoruz. Bu güzel bir model çatalın üstünde yapılıyor. Beğendiniz mi? Bittikten sonra bitti. Teşekkür ederim. Görüşürüz.